Merhaba arkadaşlar, konumuz Excel dosyalarını P D F formatında kaydetme yöntemleri. Eğitime geçmeden önce eğitimlerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve hemen başlıyoruz. Excel dosyasını P D F formatında kaydetmenin birinci yöntemi. Dosya sekmesinden farklı kaydet komutunu çalıştır. Dosya yerini seç. Açılan pencereden dosya ismini yaz. Kayıt türü menüsünden P D F'i seç. Kaydeti tıkla. Hemen Excel'e geçiş yapıp bunları deneyelim. Dosya sekmesine geliyoruz. Buradan farklı kaydeti çalıştırıyoruz. Buradan göz ata girip yeri seçeceğiz. Yer aynı yerde olsun. Adı çalışan listesi olsun. Çalışan, çalışan listesi diyelim. Listesi. Sonra ne yapıyoruz? Adını da yazdık. Kayıt türü menüsünden P D F'i seç. Kayıt türü menüsü burası. Buradan P D F'i seçmemiz lazım. Hemen bakalım P D F. A şurası. Bakın P D F. Bunu seçtik. Seçtikten sonra kaydete basıyoruz. Ve şu an P D F olarak kaydediyor. Bakın şu an P D F olarak görebiliyoruz. Peki. Diğer slayta geçiyoruz. Bunu da büyütelim. Excel dosyasını P D F formatında kaydetmenin ikinci yöntemi. Dosya sekmesi yazdır komutunu çalıştır. Yani dosya sekmesinden yazdır komutunu çalıştır. Açılan pencereden yazıcı tipi olarak Microsoft Print to P D F'i seç, yazdıra bas. Açılan pencereden dosya ismini verip kaydeti tıkla. Hemen Excel'e geçiş yapıp bunları deneyelim. Excel'imizi de açalım. Bakın Excel'i de açtık. Nasıl yapıyoruz? Dosya sekmesinden yazdırı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra buradan yazıcıdan neyi çalıştırıyoruz? Microsoft Print to P D F ve yazdıra basıyoruz. Bastık. Hemen buradan benden neyi istiyor? Dosya ismi. Dosya ismi ne olsun? Bu sefer çalışanlar olsun. Çalışanlar olsun ve kaydet diyorum. Bakın şu an şu an P D F dosyasını hazırlıyor. Evet, şu anda hazırlamış oldu. Peki, evet, şimdi bakalım gerçekten kaydetti mi? Hemen klasörümüzü açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi iki tane dosya görünüyor. Çalışanlar P D F, bir de çalışan listesi. Bunun farklı bir yöntemle, bunu da farklı bir yöntemle kaydettik. Açalım bakalım açılıyor mu? Hemen şunu açalım. Çalışanlar listesi açılıyor gayet düzgün bir şekilde. Diğerine bakalım. Bunu da açalım. Bakın bu da düzgün bir şekilde açılıyor. Bakalım anlatmadığım bir şey kaldı mı? Bu son slaytımızmış. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.